Yaşasın!
Sağ olun, sağ olun.
Sizler için bu çok pahalı salonu tekrar kiraladık. Daha fazla alkışlayın.
Peki bizler için mi biletleri bu kadar pahalı yaptınız?
Yihaha! Hiç param kalmadı. Eve nasıl döneceğimi bilmiyorum. Yaşasın!
Hop! İronik ironik laf atmak yasak.
Necati sakin ol. Biraz seyirci gözünden bakmaya çalış.
Hmm, seyirci gözünden bakınca çok muhteşem görünüyorum. <laughs>
Benim yanıma oturdu. Benim yanıma oturdu. Yaşasın boş yer.
Uzatmayalım. Muhteşem dedektifleri zorlu turnuvada izlemeye hazır mısınız?
Hazırız! Dedektif, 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 dedektif. Oda sıcaklığında muhafaza ettiğiniz aklınızı dolaptan çıkarmanın vakti geldi. Çünkü karşınızda muhteşem dedektifler turnuvada.
Hı? Remzi, sanırım takip ediliyoruz.
Gizli modu açalım Necati. Kim takip ediyor çaktırmadan bak.
Ha, yakaladım.
Ee, bu mu takip ediyor bizi?
Baksana tenis turnuvası varmış Remzi. Hem de ikili turnuva.
Oo, biz bir ikiliyiz Necati. Hadi ismimizi yaz.
İmzalayabileceğim her şeyi imzalayacağım.
Kontratı okudun mu? O ne? Vesikalığımız mı? Bir tenis topu.
Kalem bitti. Başka var mı?
Ee, bence yeter bu kadar imza.
Oo, ilk rakibimiz dişli çıktı.
Gel bakayım. Hı. Limit hız yeterli. Açısal momentum dengede. Evrendeki beş element adına. Yeah! Ta ta!
Remzi, topa hangi tuşla vuruyoruz?
Tuş yok Necati. Elindeki raketle vuracaksın.
Ha, raket mi? Ben seramik tava getirmiştim.
Güzel vurdun Necati.
Aa, topa dokunmadan vurdum. Bayağı yetenekliyim galiba.
Ha? Kim aldı benim bavulumu?
Ben de, ben de, ben de. Nasıl vurdum ama?
<laughs> Sayı. Ha?
Aa, o ne? Rakip kaçtı.
Çılbır iki, üç, dört. Şu an bakamıyorum. Yumurta sektiriyorum da.
Sakin olun, sakin olun, her şey yolunda. Ha? Necati sen niye telaş yapıyorsun?
Sürü psikolojisi. Öndeki koyunu takip ediyorum.
Ee, oturun da hikayemize devam edelim.
<laughs> Of, sandalye kapmacayı hiç beceremiyorum.
Bu gizemi sadece muhteşem dedektifler çözebilir.
Hemen arıyorum. Alo.
dört yüz kırk dört muhteşemi aradınız, buyurun.
Bir ihbarda bulunacaktım. Bir mirket, bir bavul kayıp. Bavul acılı olsun.
O zaman bu iş tam da muhteşem dedektiflere göre bir iş.
Muhteşem dedektiflere göre mi?
Rakibiniz sahadan ayrıldığı için diskalifiye oldu ve üst tura çıktınız. Tebrik ederim.
Hmm. Mirketlerin kaybolması bizim işimize geldi. O zaman ilk şüpheli biziz.
Ama kendimizi nasıl sorgulayacağız?
Neyse ki sesimi önceden kaydetmiştim. Söyleyin bana, suçlu siz misiniz?
Bilmiyorum. Bırak bizi üstümüze gelme. <laughs>
Yok canım, olmaz öyle şey.
Bence masum.
Yok yok istemezler, ben biliyorum.
Sakin olun, sakin olun.
Ne? Yapmışlar mı?
Suçlu siz misiniz? Söyleyin. Yoksa koyun tandır olur.
Aman canım, sen de koyunu yakalamaya yer arıyorsun.
Lafı dolaştırma. Mirketi sen mi kaçırdın? Sakın yalan söyleme.
İşte suçlu bavulu burada sürüklemiş. Profesyonel birine benziyor. Önceden bavul satın almış birini arıyoruz.
Ha, mağdur altmış numara hayvansı terliğini düşürmüş.
Terliksi hayvanım ben.
Aa, şey, bu işin peşini bırakın bence.
Ha? Sen görgü tanığısın. Bize olanları anlat.
Olmaz.
Söylesene, neden korkuyorsun?
Ateş saçan dev böceklerden.
Hayır, yani kimden? Öyle bir şey yok ayrıca.
Benden duymuş olmayın ama turnuvayı düzenleyen kişinin bu işte parmağı var.
Benden duymuş olmayın dedi ya. Ne dedi duymadım Remzi.
Hani yoktu böyle bir şey? Aa!
Turnuvayı düzenleyen kişiyi merak ettiğinizden eminim. Ancak az sonra açıklayacağız ve daha önceden tanıdığınız biri çıkacak.
Tahmini olan var mı?
Canan!
Hayır, o benim zaten.
Remzi!
Organizatör Muhittin.
Öyle biri yok.
Küçük ve sevimli brokoli.
O nasıl turnuva düzenlesin?
Canavar Tahsin.
Necati sen zaten biliyorsun kim olduğunu. Niye yanlış tahmin ediyorsun? Neyse, en iyisi devam edelim.
Huysuz Cüneyt, Böcek Necati, Bebek Patates. Aklımı peynir ekmek karpuzla yedim. <laughs>
Yeni turdaki rakibiniz Kumpir ve Zürafa Arif. Başarılar dilerim.
Necati, bilerek kötü oynayalım bakalım ne olacak.
Tamam o zaman. Raketimi şöyle kenara bırakayım.
Ah, ben de gündemi okuyayım azıcık. Hmm, simitçiler zam, simitlerde susam istiyormuş.
Çok iyi oynuyorlar Arif.
Ha, ben iki dakikaya geliyorum.
Ha, geldim geldim. Maç ne oldu? Ha?
Rakipleriniz maçı terk ettiği için üst tura çıktınız.
Hmm, sanki birileri finale çıkmamızı istiyor.
Dedim ya, finale çıkmanızı isteyen kişi turnuvanın sahibi.
Sanırım kim olduğunu öğrenmenin tek yolu finale çıkmak.
Öf! Kalan maçlarınızı hızlı sekansla geçelim bari. Canımı sıkıyorsunuz.
Satrançta çok kötüsün Necati. Filini yedim.
Hayır! Neriman yengem! Biberler közlendi.
Necati top sende.
Sen hallet. Yurt dışı görmüş teyzeyi karşıya geçiriyorum.
Aa, çok teşekkürler.
Necati, niye böyle çıkıyoruz maça?
Yarı finale yükselince kıyak bir giriş yapalım dedim. Kıyak yoktu, kayık buldum. <laughs>
Ee, rakiplerimiz kimmiş?
Ne haber, ne haber? Rakibiniz biziz. Ama maça çıkmayacağız.
Ne demek çıkmayacağız?
Filsu merak etme. Ben aileme bir şey olmasına izin vermem.
Öyle mi, öyle mi? O zaman Neriman yengeme ne diyeceksin?
Ama çocuklar gizemi çözmek için finale çıkmamız lazım.
Kaybolacağımızı bildiğimiz maça niye çıkalım?
İyi, tamam o zaman. Takımları karıştıralım. İki dedektif ayrı takımda olsun. Kaybolan dedektif diğerini kurtarır.
Karıştırma işi bende. <laughs> Şşt, Remzi, teniste puanlar neden on beş, otuz, kırk diye gidiyor?
Ee, anlatsam da anlamazsın Necati.
Sen de bilmiyorsun değil mi?
Kızlara mı sorsak? Filsu? Ha! Necati, Filsu gitmiş. Aa, Necati şapkaya dönmüşsün.
Finale çıktınız. Rakibiniz diskalifiye oldu.
Eho, finale çıktık.
Baba, üzülmen gerekiyor, sevinmen değil.
Ee, tamam tamam bir saniye. <laughs> Hayır. Necati kayboldu can dostum. <laughs> Nasıl rol kesiyorum değil mi? İşte bunlar hep ses eğitimi. Olalayo, humbareyo, mahangıdı mehengidi.
Aa, nereye gitti?
Necati kayboldu.
Adam kayboldu.
Sonunda kötü niyetli finalistlerle tanışma zamanımız geldi.
Final maçı başlıyor. Rakipleriniz ise turnuvanın sahipleri.
Ha?
Ee, rakiplerimiz görünmez hayaletler mi?
Ha, geç kaldık, affedersiniz. Ha, bir, planlama. Organizasyonu ben düzenledim.
Ha? Bu kartal kadın.
İki, uygulama. Rakiplerinizi kaçırdım ki finalde karşı karşıya gelelim.
Ve bebek patates.
Pati pati.
Üç, final. Ha!
İyi ama niye?
Necati söylemedi galiba. İmzaladığınız sözleşmeye göre finalde yenilirseniz muhteşem dedektiflerin isim haklarını kazanana vermiş olacaksınız. Yani bana.
Ah Necati, senin yüzünden muhteşem dedektifler olamayacağız artık.
Pati pati.
Ah, Remzi ve Canan kayboldu.
Ve onlar yerine kaybolan herkes geri geldi.
Saçmalamayın, siz kayboldunuz. Finale Remzi ve Canan çıktı.
O zaman Remzi'ye destek olmamız lazım.
Onu nasıl yapacağız? Kapı açılmıyor.
Aslında az zorlasalar açılırım ama söyleyemiyorum. Suratım yanlış tarafta kaldı.
Çarşamba günü akşamüstü vakti yer altında kilitli kalma korkum var. Ne olur çıkalım buradan.
O nasıl bir korku?
Ha, o zaman ters tutayım da yer üstünde gibi hisset.
Şşş, sessiz olun. Hmm, sanırım tenis kortunun tam altındayız.
O zaman tezahürat yapalım.
Oo, şşş, bir, iki, üç, bavullar, bavullar. Lay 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 lay.
Öyle değil ayol. Muhteşem dedektifler, muhteşem.
Dedektifler, muhteşem, dedektifler, muhteşem, dedektifler.
Hiç sayımız yok. Muhteşem dedektiflerin sonu geldi.
Umutsuzluğa düşme baba.
Teşekkürler kızım. Ama çok kötüyüz. Moral vermem bizi kurtaramaz.
Moral vermiyorum ki. Biz çok kötü değiliz. Sen çok kötüsün.
Ya, kızım, senin başlattığın kıvılcımı destekçilerimiz büyüttü. Dinlesene.
Hı? Hı? Arada bir tereyağlı tost sesi duyuyorum.
Necati abindir o. Bu senin için Necati. Ha!
Tereyağlı tost geliyor.
Ha! Hu! Ha! Ha! Aha!
Final sayısı. Bu sayıyı alan kazanır.
Ha? Teniste öyle bir şey olmaz bir kere.
Evet ama sıkıldım, eve gideceğim.
Özel numaramıza hazır ol bebek patates.
Ben de, ben de, ben de. Vurdum. Sayı bizde.
Bebek patatese vurdum baba. Asıl top şurada. Yere düşmeden yetişmen lazım.
Keşke tam buraya söyleyecek havalı bir laf düşünseydim.
Ha? Ha? Pati?
Aa, yetişti.
Ay yok yok
Yetişemez. Yetişemez. Yok artık. Aa, değdi bence. Değdi, değdi, değdi. Değdi değil mi? Sen de gördün. Sen de gördün, o değdi.
Aa, ateş topu geliyor, kaçmalıyız. Pati, pati, pati.
Kazanan Remzi ve Canan.
İşte kupamız.
Böylece Remzi ve Necati Muhteşem Dedektifler ismini korumayı başardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dedektiflendiniz.